Merhaba dostlar, merhaba canlar, merhaba GPROF Gamer takipçileri.
İnsanoğlunun sonu geldi.
Yakalamışlar. Bakalım, herhalde burayı yenildik. Yo, burayı da aldık. Kogmaw. Ezici Kogmaw yaptık arkadaşlar. Eziciyi altıya çıkarmaya çalışıyorum ama Mundo vermiyor oyun. Bir Mundo verse belki yapacağız bir şeyler ama vallahi vermiyor acı. Aa, verdi.
Kan örneği lazım.
Mundo'ya bunu vereceğim. Şimdi bir de arkadaşlar oyuna yetmiş iki altın harcayıp altıya çıkmak için de Ziggs'i koyacağım. Birazdan. Son aynen koyacağım. Ziggs'i de koyayım. altı ezici olalım. Ondan sonra gelirse eğer Blitzcrank ararız. Burayı kaybettik büyük ihtimal zaten belli. Hiç sıkıntı değil. yetmiş iki altın harcayıp dokuza çıkıp ondan sonra altı ezici yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Kog'Maw'a bakacağım. Kog'Maw'u üçleyemedim. Üçleyebilsem güzel olurdu. Bundaki ne? Fatih. Fatih işime yaramıyor ki. Karakter işime yarıyor da. Fatih işime yaramıyor. Morello olurdu, alamadık. Bunu alayım bari.
Fünyeyi yaktım, fünyeyi yaktım.
Ya da bir arayalım ya belki.
Kan örneği lazım.
Bomba geliyor.
Aa, bu da geldi. Tamam, bunu sat. Buna ihtiyacım yok. Bunu da sat. Buna da ihtiyacım yok. Son Kog'Maw'la şeyi deneyecek arkadaşlar. Üçlemeyi. Ondan sonra bakacağız. Hatta direkt Nocturne'ü çıkartıp altıya çıkabilirim ya. Oha! O kadar menzilden skill mi atılıyor? İyi peki. Ben de üçleneceğim.
Arkadaşlar bu iki tane şeyi buna ver. Bu ikisini al. Buna ver. altıya çıktık. altı ezici olduk. Şimdi arayalım. E ver artık hadi.
Son damlasına kadar.
İmha et, imha et.
İyi, altı ezici olduk. altı ezici ne yapıyormuş? yedi yüz kalkan ve yetmiş büyü. E güzel. Bayağı bir yaşar benim adam. Çok iyi. Onu indirdik. Onu da indirdik. Onu da indirdik. Onu da indirdik.
Gerçeği hayatta kalan anlatır.
Ya şöyle yirmi altın olsun. Kogmaw'ı bulmayı deneyeceğim. dokuza çıkamadık ama olsun. Kogmaw'ı bulmayı deneyeceğim. Zaten altı ezici olmak istiyordum. Şunu çıkartabilirim. Eğer Malzahar gelirse dokuza çıktıktan sonra bunu koyup şeyi de koyup altı otomaton da olabilirim. E son Kogmaw'ı ama arayacağım. Herkesin canı da azaldı. altı otomaton olabilir, olabilir miyim bilmiyorum. Ama şu an bayağı iyiyim. Son Kogmaw'ı arayacağım. Kogmaw üç. Video yarısında girdim. Çünkü çekmeyi düşünmüyordum da sonradan bir baktım Allah Allah harbiden de iyi gidiyor her şey. Dedim bari bir çekmeye başlayalım. Ne alalım burada, ne alalım? Bu ne? Yetenek gücü odaklı tankmış. Şu olabilir. Bunu aldım. Bunu verdim. Go beyler, hadi bakalım. Son Kogmaw'ı da ver artık. İşte bu. Son Kogmaw da geldi. Bu burada, bu burada oynasın. Bunlar da böyle. İyi güzel. Canımız da iyi. Kogmaw çok güzel, adama da alıyorsun. Şu ölebilir mi lütfen? Güzel. O da öldü. Birini yok ettik.
Metal etten daha serttir.
Gitti. Kaldı. Şu zorlayabilir ya. Şu Zoe problem ya. O karakter biraz problem. dokuza çıkıp dokuzdan sonra şansa ya da ya şu ortadan atsa keşke Malzahar. Çok tatlı olur. Yani dokuza çıkmak zor değil gibi de. Aa, elendi biri daha.
Bu çocuk bizi yenmişti ama şimdi yenebileceğini düşünmüyorum. Kogmaw iyi oynuyor ya. Yedi valla. Bak dedim bu sefer yenemez. Bu sefer yenebileceğini düşünmüyorum. Çünkü benim Kogmaw'm üç oldu Pampa. Ve finale kaldık. Final maçı. Artık yenen kazanıyor. Güzel oldu gibi. altı ezici, dört otomaton. Ben şunu bir de altı otomatona çıkartmak istiyordum ama olmadı. Dur bakalım. Ne oldu lan? İtemlerini aldın. Başkasına mı veriyor? Sanki burayı kaybettik gibi lan. Yo, daha rahat yendik. Daha rahat yendik. Birinci olduk arkadaşlar. Set on üçte ilk birincilik. altı ezici, dört otomaton, Kogmaw taşıyıcı, Kogmaw ezici. Bence güzel oldu. Kille gördüğünüz gibi Blitzcrank üç, Kogmaw üç, Blitzcrank ezici, hem de tankımız var ama çok da şey değil ama görüyorsunuz hani ön taraf aslında çok güçlü değil. Yok olabilecek şekilde ama Kogmaw hem de ezici Kogmaw bayağı bir yok etti. Eziciler bu arada yetenek gücü ve kalkan kazanıyorlar. Hani tanklık da kazanıyorlar kalkandan ötürü. Bence güzel bir komp. Beğendim. Ve dokuz bile değildim yani. sekizde çok rahat aldık. G G. Set on üç ilk win. P B.
GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers sonsuza kadar.